Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlere 5 gündür beklediğim ve 5 gündür sabredemediğim kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Şu an bir de sabah sabah çekiyorum. Çünkü arkadaşlar 2 gündür video gelmiyor ve neden dersiniz, bir tane oyun videosu çektim, 2 tane hatta. Dünden önceki gün bir de dün atacaktım onları. Yine atılmadı artık arkadaşlar. Yani artık oyun videosu falan gelmiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim yani, artık oyun videosu gelmiyor. Yani o kadar sinirlendim yani, atacağım neredeyse tableti öyle işte, telefonu sinirlendim işte. Bilgisayar denedim olmuyor, telefonu denedim olmuyor arkadaşlar artık yani. Bu arada arkadaşlar bunu diyordum ben size. <clears throat> Arkadaşlar Powerbox yani şöyle üstte yanına şöyle bir şeyler yazıyor işte. Sesi şey falan. Yani böyle bir de şöyle çıkıyor. Şöyle de çıkıyor yani. Şöyle yapayım. Tam göremedim herhalde. <clears throat> İşte arkadaşlar böyle şimdi bandım. Arkadaşlar bu arada poşetiyle geldi. Ben sabırsızlandığım için poşetini çıkardım. Yani görmek istedim bir kutusunu. Kutusunu falan görmedim ya, o yüzden biraz şeyim yani. Açtım hemen kutusunu. Şey yok. Bandını şöyle koyalım. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir kablo çıkıyor ya. Şunu açalım bakalım bir. Ne çıkacak? Nasıl bir kablo? Arkadaşlar şöyle yapınca şöyle gözüküyor. Böyle yapınca bayağı güzel yani, uzak biraz uzun yani. <clears throat> Onu şarj etmek için onu takıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu da bilgisayara takıp da şarj edebilirsiniz veya ben şimdi size şunu alayım. Aldım arkadaşlar. Bunu da şöyle takıp da şarj edebilirsiniz yani. Şöyle takıp da şarja, bunu da o şey takarsanız şarj olur. Bunu ben bilmiyorum vallahi. İkili, şöyle ikili var arkadaşlar ama anlamadım ben bunu.
İşte böyle yani, bunu şurası bilgisayar takma yerine şey, ben iPhone'unkini taktım yani, iPhone'un şarj makinesini taktım yani. Böyle takarsınız arkadaşlar, işte öyle. Şimdi bir kenara koyalım. Şu çöpünü de bir kenara koyalım. Arkadaşlar içindeki de bu yani. <clears throat> Mini tarz, mini işte. Mini yani, şu kadar bir şey. Şöyle göstereyim. Bir de üstü böyle, yanlarını şöyle göstereyim size, döndüreyim de. Görün biraz. <clears throat> Böyle yani. Böyle altı böyle bir şey yok yani altında arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte bu arada yani okul olunca 2 gün gelmeyebilir video. Neden diyorsunuz, ben okullar olunca video çekemiyorum valla. Veya okula gidip gelme videosu mu çekeyim, onu da bir yazın yani yorumlara. İşte böyle arkadaşlar, bunun ses denemesini çekerim akşama doğru falan. Yani böyle akşama doğru bunun ses denemesini çekerim arkadaşlar. Yani böyle işte kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.